Şimdi benim videomu koyuyorlar. İhsan Şen Hoca'ya birleştirmişler. Cübbeli Hoca'yı birleştirmişler. İhsan Şen Hoca Hoca, ben Cübbeli Hoca. İşte Kur'an Müslümanlığı yoktur diyoruz biz. Öyle bir çalışma var ya, Kur'an Müslümanlığı. Zındıklıktır demişim ben. üç dört sene önceki bir vaazımda. Yineliyorum, yeniliyorum, yineliyorum sözümü. Zındıklıktır. Bir de koymuşlar o FETÖ terör örgütü elebaşısının videosunu. O da aynısını söylemiş. Vay siz aynı yoldasınız diyor. Ulan herif doğru söylediyse ben ne yapayım? <laughs> Kur'an Müslümanlığı demek, Kur'an bize yeter demek, Peygamber Aleyhisselam'ı devreden çıkartmak demek. Al anla demek bunu. Al, al anla. Sana bunu öğretiyorlar. Protestanlık çalışması bu. Protestanlık çıktığında da ilk Avrupa'da rahiplere gerek yok, İncil'i okuyup kendiniz anlayabilirsiniz. Yani protestanlığı İslam'a uyduruyorlar. Kur'an'da ayet var. Biz seni diyor bu Kur'an'ı anlatasın diye görevlendirdik diyor. Buna rağmen şimdiki akademisyenler, hepsi değil. İyi akademisyenleri tenzih ederim, ehli sünnetleri. Ama belli o isimleri biliyorsunuz zaten kimler olduğunu. Kur'an sana yeter ya diyor. Kur'an sana yeter. Ulan Kur'an'da biz hep yaptırıyorum bunu size. Abdest alamıyor. Kur'an size yetmiyor mu kardeşim? Siz nasıl Müslümansınız? Siz nasıl Müslümansınız ya? Yetmiyor mu Kur'an size? Mi diyeyim şimdi size? Bak görüyor musun ne kadar ahmak ve aptalca bir çalışma, haince bir çalışma. İslam'a yapılan en büyük ihanettir. Kur'an bize yeter. Sakın Kur'an bize yeter ihanetine uymayın. Çünkü Kur'an bize neden yetmez? Yetmez ama neden yetmez? Kur'an kime yeter biliyor musun? İmam-ı Azam gibi adamlara yeter. İmam-ı Şafii gibi adamlara yeter. İmam-ı Malik gibi adamlara yeter. Abdullah İbni Mübarek gibi adamlara yeter. İlimde bu kadar zirveye çıkmış adamlara Kur'an yeter, sünnet yeter. Ama sen Kur'an'ın neresini anlayacaksın? O kadar derin ve büyük bir okyanus bu. Koskoca sahabiler Kur'an bize yeter dememişler. Koskoca sahabiler, Hazreti Ömer Kur'an bize yeter dememiş. Ki Hazreti Ömer tartışma oldu, istişare. Hazreti Ömer'in dediği oldu ya da olmadı. Sonradan ayet indi ve Hazreti Ömer'in sözü üzerine indi. Efendimiz Aleyhisselam da buyurdu, dedi ki benden sonra peygamberlik devam etseydi Ömer olurdu. Çok keskin zeka. Ama Hazreti Ömer hiçbir zaman Kur'an bize yeter demedi. Koştu, ilk vahyi duyduğunda peygambere danıştı. İçki ayeti indi. İlk içki ayeti, Bakara suresindeki içki ayeti indi. Koştu peygamberin yanına aleyhisselam. Ben anlarım, benim lisanım bu zaten. Hem de okuma yazması olan nadir insanlardan ilim sahibi adam. Ben anlarım ya, Kur'an bana yeter demedi. Koştu peygamberin kapısına. Ya Resulallah ne diyor bu ayette dedi.
E Kur'an sana yetmiyor mu? Dedi mi peygamber? Oturdu anlattı. İkinci içki ayeti indi. Ya Resulallah ben bunu da anlamadım dedi. Bir daha gitti. Ama bana yeter diyemem. Hazreti Ömer bile dememiş. Hazreti Ali ilmin kapısı demiş. Ben demiş ilmin şehriyim. Ali de bu ilm şehrinin kapısıdır demiş. Ama Hazreti Ali'nin ağzından tek bir kere bile Kur'an bana yeter diye bir cümle çıkmamış. Peygamberin danışmadan iş yapmamışlar aleyhissalatü vesselam. Hazreti Ebu Bekir sıddıklık makamında bu ümmetin ilk adamı, ilk birinci, makamda birinci. Peygamberimizi saymıyoruz. O bizim peygamberimiz. Sıralamaya sokmuyoruz bile onu. O bizim böyle ayakları burada hepsinin. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz birinci derece adam. Peygamberin sıddık dostu, mağara arkadaşı, Kur'an'da yeri var Ebu Bekir'in. Muhtelif yerlerde onun için ayetler inmiş. Kur'an bana yeter dememiş. Çünkü biliyor ki bunlar bu Kur'an'ın açıklayıcısı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kaç rekat kılalım ikindiyi? İki mi kılalım, dört mü kılalım, altı mı kılalım farzını? Kaç kılalım? Var mı? Kur'an bize yetiyor ya hani, var mı? Niçin öğleni, ikindiyi, yatsıyı dört rekat kılıyoruz da niçin sabahı iki rekat kılıyoruz? Kim söyledi bize bunu? Hangi ayette yazıyor? Niçin akşam namazını üç rekat kılıyoruz? Bu ne abi, üç ya, buçuklu. İki de değil, dört de değil, buçuklu. Niye böyle bu? Kur'an'da mı yazıyor? Yok. Zekat, ey zenginler. Zekatlarınızı verin hadi. Ayet var, emir var. Zekatlarınızı verin. Nasıl vereceksin? Kaçta kaç vereceksin? Hangi, nerede yazıyor? Bal tüccarısın, bal. Bal, balın var mı hukuku burada? Zekatını ver diyor. Var mı? Yok. Kaçta kaç vereceğini bilmiyorsun. Çiftçisin. Mahsulünü ver hadi ver, bilmiyorsun. Altının var, doların var, euron var, paran var, ver. Yok. Kur'an'da var mıymış? Yokmuş. Hac farz mı hac zenginlere? Var mı hac nasıl yapılır, say nasıl yapılır, tavaf kaç kere yapılacak? Nereden başlanacak? Sağdan mı başlanacak, soldan mı başlanacak? Kaç tane şartla bir tavaf sayılacak? Var mı? Yok. Kur'an-ı Kerim'de açık ayet var. Biz seni bu Kur'an'ı açıklayasın diye gönderdik. Nasıl sana Kur'an yeter ya? Sahabilere yetmemiş ya. Sahabilere yetmemiş ya Kur'an. Peygambere muhtaç kalmışlar. Resulullah Aleyhisselam vefat etmiş. Yine sahabi peygamberimizden sohbetler dinlemiş. Hadisler rivayet etmiş. Başı sıkışınca iyi bilen sahabilere gitmişler. Sahabi bunlar gene. Sahabiler çünkü yüz yirmi bin tane sahabinin içinde yirmi tane müçtehit derecesine çıkan yok, biliyor musun? Kur'an Kur'an yeter olan sahabiler yirmi tane falan.
yüz yirmi bin tane nerede? otuz kırk tanesi nerede? Başı sıkışan Hazreti Ömer'e gitmiş. Başı sıkışan Abdullah İbni Abbas'a gitmiş. Hani Kur'an bize yetiyordu? Siz var ya siz. Zındıklık sizin yanınızda iltifat gibi kalıyor. Siz İslam dinine hainsiniz. Bir papazdan daha büyük tehlikesiniz siz. Ana maddeler var. Ondan sonra beni kafirlikle itham ediyorlar. Kur'an'da hiçbir şey. Kur'an'da ana maddeler vardır. Ya bugünkü güncel yasada bile anayasa diye bir kitap var. Ana maddeler var. O ana maddeleri anlayasın diye tüzük çıkarmışlar, genelge çıkarmışlar, A bendi çıkarmış, B bendi çıkarmış, C bendi çıkarmış, alt bendi çıkarmış. Sen anayasa kitabında her şey var mı zannediyorsun? Şu kitapta da anayasa kitabımızdır. Ana maddeler vardır. Resulullah Aleyhisselam da bunun açıklayıcısıdır. Sen bunu açıklayasın diye gönderdim diyor Allah. Ve başka birçok ayette de buyuruyor ki, peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Biz Kur'an'la yaşayan, Kur'an'ı anlamak için Resulullah Aleyhisselam'a yapışan, oradaki eksikliklerimizi tamamlamak için ümmetin ulemasının, müçtehitlerinin, alimlerinin eteklerine yapışan bir ümmetiz. Elhamdülillah, gönlümüz rahat. Yani İmam-ı Gazali'den daha mı iyi biliyordu bugünkü o in- hadis inkarcısı profesörler? İmam-ı Rabbani'den daha mı iyi biliyordu o hadis inkarcısı profesörler? İmam-ı Serahsi'den daha mı iyi biliyordu o hadis inkarcısı profesörler? Hepsi bir mezhebe tabiydi. İmam-ı Gazali Şafii'ydi. İstese mezhep de kurardı. Kur'an sünnet ona yetiyordu. Ama yok dedi, ben Şafii'ye tabiyim. İmam-ı Rabbani, İmam-ı Serahsi müçtehitti. İsteseydi mezhep kuracaktı. Kur'an sünnet bunlara yetecek kadar ilimleri vardı. Ama dedi ki ben Hanefiyim. Bugün çıkmış adam Kur'an okumasını bilmiyor. Tecvid bilmiyor ya. Tecvid, meddi muttasıl desem yemek zannediyor onu. Acaba hangi yörenin yemeği? Meddi munfasıl desem böyle bakıyor. Elma mı armut mu? Şimdi kalkacak bu adam meddi muttasılı bilmeyen adama sen şunu diyeceksin. Kur'an sana yeter birader. Nereden yeter? Mealini oku. İşte mealini okursan o dolmuştaki üç buçuk yaşındaki şempanze kadar aklı olmayanla aynı değere gelirsin. Dört kere okudum ben, örtü diye bir şey yok Kur'an'da diyor. Daha devam ediyor. Anlatırım. Ama liyedziyallahu külle nefsin mâ kesebet. Allah kazandıklarınızı herkese tek tek verecek. İyilere iyiliğini, kötülere kötülüğünü. Çünkü innallâhe seri'ul hisab. Allah hesapları çok hızlı görendir. Çok hızlı hesap görendir Allah. Ama Allah züntikamdır. O yüzden benim korkum yok kimseden. Allah bizleri bir an önce İslam nizamına kavuşmayı nasip eylesin. Bu devleti, bu milleti Allah İslam nizamıyla tezyin eylesin. Bir an önce Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına geri dönmeyi bize nasip eylesin. El Fatiha.